Merhabalar, Oyuncu Masası'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde D S İ Spor Kulübü'nün U on dört oyuncuları olan Ela Ceran ve Ecrin Ada konuklarımız. Keyifli bir program sizleri bekliyor. Kızlar hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ee, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Ecrin Ada, D S Spor U on dört oyuncusuyum.
Hı hı.
Ben Ela Ceran, D S Spor U on dört oyuncusuyum.
Memnun oldum. Ee, bugün size birkaç sorumuz olacak eğer izniniz olursa.
Hı hı.
Ee, basketbola nasıl başladınız? Nerede başladınız? Ve sizi basketbola başlatan sebep neydi?
Ee, ben basketbola Antalya'da dördüncü sınıfta başladım.
Hı hı.
Ee, dördüncü sınıfta okulda beden eğitimi dersinde öğretmenimiz bize bir koçun geleceğini söyledi ve önümüze kukalar koydu ve top sektirtti. Ben de top sektirdim. Sonra koçumuz, o zamanlar tanımıyordum tabii kim olduğunu. İsmimi aldı, annemin numarasını istedi, ben de verdim. İki gün sonra annemi arayıp antrenmana çağırdı. Öylelikle de basketbola ilk adımımı atmış oldum.
Tamam.
Ee, ben basketbola Ankara'da başladım. Ee, babam bana e, bahçemizde lancırlık koşturuyordu dört yaşındayken. Öyle basketbolun <laughs> cezasıyla tanışmış oldum. Sonra e, babam bana basketbol izletmeye başladı ve beş altı yaşlarında da e, spor okuluna başladım.
Hı hı. Hı hı.
Basketbol bana sevdiren şey de e, genel olarak verdiği adrenalindi.
Peki basketboldaki gelecek hedefleriniz nelerdir ve bu hedeflere ulaşmak için neler yapıyorsunuz?
Ee, benim gelecek hedefim oyuncu olmak. İleride oyuncu olmak istiyorum. Bunun için çok çalışıyorum. Ee, hiç gece gündüz demeden çalışıyorum açıkçası.
Hı hı.
Zaten sahada da kaldığım için bu benim için bir avantaj. Öyle.
E, benim e, ilk olarak şu anki hedefim Amerika'ya gidip orada başarılı bir oyuncu olmak, adımı duyurmak. Ee, bunun için çok çalışıyoruz. Yani Ecrin'in de dediği gibi antrenman sonraları kalıyoruz, şut atıyoruz. Antrenmana erken geliyoruz, streçlerimizi düzgün yapıyoruz, halteri eksik etmiyoruz. Ee, bunun için evet, attığımız adımlar bunlar.
Hı hı. Ee, peki bir gününüzün nasıl geçtiğini anlatabilir misiniz?
Ee, ilk önce her sabah altıda kalkıyorum, e, okul için.
Hı
Sonrasında hazırlanıyorum ve kahvaltı yapıyorum.
hı hı.
Sonra servisimiz geliyor. Bizi alıp okula götürüyor. Okuldan dörde on geçe çıkıyoruz. Sonrasında e, antrenmana gidiyoruz. Ardından ekstra yapıyoruz. Sonra da e, yemeğimizi yiyip varsa vaktimiz ders çalışıyoruz. Yoksa da odaya da geç geldiğimiz için hemen uyuyoruz.
Hı hı.
On buçukta yatağa girmiş oluyoruz.
Ee, ben yedi buçuk gibi kalkıyorum, ee, hazırlanıyorum, kahvaltımı yapıyorum ve okula gidiyorum.
Hı hı.
Bizim okulumuz sekiz buçukta başlayıp, e, on dört yirmide bitiyor. Ee, okuldan çıktığım gibi eve geliyorum, yemeğimi yiyorum, ders çalışıyorum, e, biraz kendime vakit ayırıyorum ve hazırlanıp antrenmana gidiyorum. Antrenmanlarımız genelde iki saat, e, gibi bir civarda oluyor. Sonra, e, bittiğinde genelde, e, eve geldiğim gibi duş alıyorum, yemek yiyorum ve yatıyorum.
Ee, peki basketbolda sizi en çok zorlayan şey ne?
Ee, <laughs> basketbolda beni en çok zorlayan şey <laughs> hiç bilmiyorum.
İlla ki vardır ya. Atıyorum. Şut atamıyorum.
Ee, savunmada bazen zorlanıyorum açıkçası.
Hı hı.
Bazı <laughs> rakiplerime karşı ama öyle.
Ben daha çok hareket olarak değil de mentalite olarak zorlandığımı düşünüyorum.
Hı.
Hani, e, çok böyle takılıyorum kaçırmalarıma falan. Bunu da düzeltmek için adımlar atıyorum.
Basketboldaki en büyük artınız ve en büyük eksikliğiniz nedir?
Benim basketbolda en büyük artım bence iyi pas verebilmem. Yani pas özel, asist özelliğim çok iyi.
Hı hı.
En e, eksi artı <laughs> eksi düşüncem de <laughs> abi buraya baştan
Dur en baştan sayayım o zaman.
<laughs> eksi artı düşüncem dedim.
Eksi artı düşüncem.
<laughs> Baş,
Sonra.
<laughs>
baştan alıyorum.
Peki basketboldaki en büyük artınız ve en büyük eksikliğiniz nedir?
Ee, benim basketboldaki en büyük artım bence çok iyi asist özelliğimin olması. Ee, en eksi özelliğim de biraz kötü savunma yapıyorum.
Tamam.
Benim artı özelliğim kesinlikle savunma ve, e, içeriye sert girişim.
Eksi özelliğimde çok düşüyorum maçtan yani hani, e, bazen.
Hmm.
Bir de, e, şut ya da boş, e, gibi atışlar biraz sıkıntı oluyor.
Ee, peki koçunuzla aranız nasıl ve nasıl bir koçla çalışıyorsunuz?
Ee, koçumuzla aramız çok iyi. O bize bir abi gibi yaklaşıyor. Zaten biz ona abi diyoruz, koç demiyoruz. Ee, her zaman bize dediğim gibi bir abi gibi yaklaşıyor. Zor günümüzde yanımızda oluyor. Bazen baba, bazen abi dediğim gibi. Böyle.
Ben şahsi olarak koçumu çok seviyorum yani. Ee, çok eğlenceli bir adam ve kesinlikle hani basketbolu bize eziyet etmiyor. Ee, bize eğlenceli kılmaya çalışıyor her şey, her yönünde.
Hı hı.
Hani kızsa bile, e, onu telafi ediyor, geliyor hani, e, ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum diyor. Ben, e, çok eğlenceli, <laughs> bir de biraz <laughs> deli olduğu için.
<laughs> Evet deli.
Tamam.
O yüzden.
Umarım bir dakika.
Teşekkürler. Ee, peki sizde anısı olan bir maç var mı ve neden bu maç sizde anı olarak kaldı?
Ee, biz, bende anısı olan maç açıkçası Antalya'da olan, biz okul takımında bir maç oynadık. Sinop'ta Türk, okul takımı Türkiye şampiyonasına gittik.
Hı hı.
Türkiye finallerinde Sinop'a gittik. Orada birincilik maçı oynayacaktık.
Hı hı.
Çok çabaladık. Oraya gelmek için dişimizi tırnağımıza taktık yani. Ama yani çok iyi oynadık ama yetersiz kaldık ve bazı sebepler oldu. Yenildik.
Tamam.
Ama bayağı bizim için anısı olan bir maçtı. O zamana kadar geldiğimiz için.
Tamam.
Benim genel olarak hani çok maç var diyebilirim ama seçeceğim olursa bu seneki T E D maçımız olur. Çünkü hani, e, o kadar olayın üstüne benim önceki maç açı, atılmam gibi hani, e, bir de takımda ayrılık falan filan çok, e, üst üste gelen olay oldu. E, ben o maça, e, bileğim sakat çıktım. Sonuna, e, sonunda bileğimi burktum tekrar. Hani, e, ama o maçı yine takım olup bir aile olup yenmemiz ve hani oradan sonra başarılarımızın devam etmesi bence çok, e, iyi bir şeydi.
Hı hı. Peki e, sizin için okul ve spor nasıl gidiyor? Yani yetiştirebiliyor musunuz?
Ee, açıkçası ben yetiştirebiliyorum. Çünkü dediğim gibi okul zaten dörde on geçe bitiyor ve o zamana kadar zaten, e, derslerde bayağı çalışıyoruz. Teneffüslerde de bazen test çözüyoruz. Ödevlerimizi yapamadıysak ödevlerimizi yapıyoruz. E, ondan sonra antrenmana gidiyoruz. Antrenmandan çıktıktan sonra da vaktimiz olduğu için genellikle tekrardan ekstra ders çalış-, çalışabiliyoruz. O yüzden de bu ikisini dengede tutabiliyoruz açıkçası.
Tamam.
Şimdi benim <laughs> biraz fazla devamsızlığım oluyor bu sağlık sıkıntıları falan filan yüzünden.
Hmm.
Hani bir de, e, o tempo çok yoğun oluyor tabii ama ben, e, o eksikliklerimi kapatabildiğim kadar kapatıyorum. Hani evde çalıştığım derste.
Hı hı.
Genel olarak yürütüyorum yani, evet.
Takım içi uyumunuz nasıl ve bu seneki takım için hedefleriniz nelerdir?
İlk önce bu seneki hedefimiz şampiyon olmak ve aynı zamanda takım içi uyumumuz çok iyi bence. Herkes birbiriyle gerçekten uyumlu yani.
Hı hı.
Ee, öyle yani bayağı uyumluyuz.
Bence, e, takım daha yani hani yeni kuruldu, yeni bir araya geldi ve hani bu kadar kısa sama-, zamanda birbirimize bu kadar uyumumuzun olması çok iyi oldu yani.
Hı.
Bence.
Kızların hepsi birbirini anlamaya çalışıyor. Hani pasta sıkıntı var diyelim, uyumda sıkıntı var. Eee, <laughs> hep orayı, e, şey düzeltiyoruz hani konuşup. E, hedefimiz de tabii ki de Ece'nin dediği gibi bu sene şampiyon olmak. E, ve ben bu hedefimizde çok iddialı olduğumuzu düşünüyorum.
Ben de katılıyorum Ceren'e.
Tamam. Bu bölümün son sorusu olarak sizce, sizin için daha doğrusu, hücum etmek mi daha e, eğlenceli yoksa savunma yapmak mı?
Ee, bence savunma yapmak daha eğlenceli.
Savunma, savunma.
Her ne kadar <laughs> çok yapamasam da savunmada daha eğlenceli oluyor açıkçası.
Ben savunmanın genel olarak küçüklüğümden beri agresifliğini çok seviyorum. O yüzden kesinlikle savunma yani.
Ben olsam kesinlikle hücum derdim. Peki o zaman ikinci bölümümüze geçiyoruz. İkinci bölümde takım arkadaşlarınızı tanımaya çalışacağız. Soracağımız birkaç soruyla birlikte e, kimlerin kim olduğunu bize söyleyeceksiniz. E, ikinci etapta ise emojilerle takım arkadaşlarınızın hangi emojiye benzediğini söylemenizi isteyeceğiz. E, o zaman birinci etapla başlıyorum. Sizce takımın en hırslısı kim?
Ceren.
<laughs> Yani
Açıkçası takım olarak bence hepimiz çok hırslıyız ama Ceren'de ekstra bir hırs var açıkçası.
ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ama hani bendeki hırsı, e, genel olarak çoğu maçta Ebrar'da da görüyorum.
Hı hı. E, peki takımın en agresifi kim? Böyle en sinirli olanı.
<laughs> O da Ceren bence.
Gene Ceren.
<laughs> Takımımızın. <laughs>
Biraz var sanki ya.
Birazcık Ceren'de var.
Peki en çok konuşanı, en çenesi düşüğü kim?
Miray. Bence Miray.
Kesinlikle Miray.
Yani hiç susmuyor. Maç öncesi, maç arası, maç sonrası, gerideyiz, öndeyiz.
Ama güzel bir enerji katıyor.
Hiç susmuyor. Ama evet, enerjisi iyi.
Tamam. Peki en sessizi?
En sessizi Şeyma'dır bence.
Şeyma.
Ama o da çok sessiz değil yani.
Genel olarak hani sessiz değil ama konuştuğunu göremiyoruz.
Tamam. Peki en eğlencelisi?
Bence bu tüm takım.
Genel olarak bütün takım yani.
Tüm takım.
Hani her antrenman bir olay çıkaramazsın ya.
Evet. Tüm takım.
Tamam. En deli dolusu?
O da Miray bence.
Bence de yani o da Miray.
Miray.
Peki en şık ve en güzel giyineni kim?
Oo.
Bence ben yani şimdi. <laughs> Hiç şey yapamayacağım, bence ben.
Ee,
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president president'ım. Dikkat et, ayağını denk at.
bence Zasya ya. Zeynep Asya Zasya.
Ya benim yanımda bir de ben, e, şey Şeyma'nın da giyim tarzını çok beğeniyorum.
Tamam. Peki en kötü giyineni?
Ebrar.
<laughs> Ben yani çok katılmıyorum ama bence takımda kimse kötü giyinmiyor.
<laughs>
Çünkü herkesin kendini yansıtan bir tarzı var bence.
Ya evet, şimdi herkes kötü giy- giyinemez yani herkesin bir tarzı var Ecrin dediği gibi ama ben şahsi <laughs> olarak bazen Ebrar'ın kıyafetlerini anlamıyorum.
Çok doğru. Ee, peki en çok yemek yiyeni? Oburu.
Bence ben.
Kanka ben <laughs> ikimiz.
İkimiz.
En beceriklisi ama basketbol dışında.
En beceriklisi.
Yani atıyorum futbola yetenekli olur veya voleybola yetenekli olur.
Bence
Ben buna ben dalgın diyebilirim.
ben dalgın dalgını diyorum.
Dalgın diyorum.
Bir de bende de var biraz ama.
<laughs> Bende de var. Neymar skills'lar var dalgında bende de.
Ankara beni bulsun.
<laughs> Dalgın ama evet, dalgın çok becerikli.
Evet, dalgın futbolda yetenekli.
Tamam. Ee, o zaman şimdi emojilere geçeceğiz. Ee, bu etabımızda etabımızda yaptım.
Hadi Miray. Türkçe.
Ee, o zaman ikinci etabımıza geçelim. Bu etabımızda önünüzde duran emojilerden e, seçip o çıkan emojinin hangi arkadaşınızın olduğunu belirleyeceksiniz.
Tamam.
Kesinlikle Beren yani.
Beren. Beren yani.
Neden peki?
Ee, biraz aşka kuşka bir insan olduğu için.
<laughs> Biraz. Biraz süslenmeyi seviyor açıkçası.
Çok seviyor süslenmeyi.
O yüzden kesinlikle Beren'i yansıtıyor bu emoji.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Sırada.
Dalgın.
Dalgın ve Miray bence de.
Dalgın ve Miray. Çünkü hani ikisi de, e,
Böyle
En deli dolusun.
evet, çok şapşal hareketler yapıyorlar.
aynen. Ve hani enerji seviyenizi buradan buraya çıkarıyorlar.
Evet, özellikle maçtan önce ve antrenmandan önce.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Alayım.
Böyle birisi yok bence bizim takımda ya.
Yani
Ya maçta kaybettikten sonra falan. Ya en çok üzülen.
Devrim olabilir. Devrim, devrim.
devrim, devrim. Kesinlikle devrim.
Maçtan sonra biraz bazen morali bozulabiliyor. Bu.
Stresli.
Kim olabilir?
Ebrar.
Bence de Ebrar ya.
Yani maçlardan önce <laughs> bazen.
Bazı maçlardan önce böyle olabiliyor.
Evet.
Sen de. Sen çekeceksin.
Ben. Değil mi? Tamam. Peki.
Bence Ceren.
Ceren. Net Ceren.
Evet, bu kesinlikle ben.
<laughs>
Şu an benim imajım kirleniyor ya.
Bu. Bence bu ben ya.
Evet kanka, o kesinlikle sen.
Bu kesinlikle benim yani. Maçlardan önce falan hep şaşkın, böyle şaşkın oluyorum.
Çünkü böyle bir kalıyor bazen. Ecrin.
Overthinkliyor.
Ecrin.
<laughs> Bazen donuyorum.
Overthink zamanıyla maç zamanı çakışıyor.
Dünyadan Ecrin'e.
Bunu da sen çekeyim ver.
Miray. Kanka Miray.
Bu da net Miray yani. Maçtan önce ve antrenman önce kapıdan girer girmez aynı böyle oluyor.
Cıvık ya. Hem.
Hmm, kim olabilir ki bu? Şeyma olabilir.
Evet Şeyma.
Şeyma.
<laughs> Hep ya yüz ifadesi böyle şey olarak da değil.
Evet. Tüm takım.
Evet, tüm takım.
Tüm takım böyle.
Tüm takım.
Tamamdır. Teşekkürler. Ee, o zaman sizinle birlikte son etabımıza geçelim. Programdan önce size verdiğimiz birkaç soru vardı. Onları cevapladınız.
Hadi bakayım.
Şimdi size bu soruları soracağız ve bu sorularda en çok doğru bilen kişi e, Medikal Gelsin'den bir ödül kazanacak. İlk önce senle başlıyorum Ceren.
Hadi bakalım.
Sence e, Adanın en sevdiği renk nedir?
Mor.
Hayır.
Yanlış. <laughs> Peki sence Ceren'in en sevdiği renk?
Allah.
Kırmızı.
Doğru. Bir. Peki en sevdiği yemek sence ne?
<laughs>
Çok şüpheli bakıyorsun.
Tutar ya, salla bir tane.
Allah kanka. Ben de mi?
İpucu?
Vereyim mi?
Evet, ver lütfen.
Minnan'dan.
Fast food.
Ha. Hamburger.
Doğru.
Ay bildim. <laughs>
Sence?
Pizza.
Yani. Tamam. En sevdiği şarkı?
Gülme. Zaten moralimi bozuk işe.
Evet, ben tür olarak şey yaptım.
Tür olarak.
Evet.
Nasıl tür olarak?
Şarkı tarzı mı?
Evet, şarkı tarzı olarak söyledim.
Tamam. Şarkı tarzı.
Yani.
Yani demek ki en sevdiği şarkı yokmuş. Bir tür dinliyormuş.
Evet.
Hmm, ne kadar güzelmiş ya.
Ben bir örnek vereyim. Senin de dinlediğin şarkı türlerinden.
Hmm.
Yani şöyle atıyorum yabancı dil ya da e, ne denir ona?
Ha.
Müslüm Gürses şarkıları var ya.
Pop, arabesk falan.
Aynen.
Ha. Yani yabancı pop olabilir mi bilmiyorum.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru.
Oo, salladım ya.
Allah seninki.
Sence?
Hadi bakayım. Ben direkt şarkı seçtim bu arada.
Seninki. Yabancı, onu kesin eminiz yabancı olduğunu ama <laughs> düşünüyorum.
İpucu kaçmış arada.
Ee, We Are The People falan mı? <laughs> Hiç bilmiyorum.
Olsun. Peki bunu da bilirsiniz diye umuyorum. Ee, e, en büyük hayali.
Ee, bence basketbolcu olmak.
Doğru.
Doğru.
Onun.
Onunki de oyuncu basketbolcu olmak.
Doğru.
Neyse en azından bir şeyi bir. <laughs>
Adının en sevdiği basketbolcu.
Bilirsin ya.
Çok klasik isimlerden biri.
Evet.
Curry mi?
Hayır, forma numaram yirmi dört benim.
Allah. Ah, ah be.
Kobe Bryant.
Neyse.
Ee, sence Ceren'in
Hadi bak.
Seninki.
Hadi bak.
<laughs> Hiç bilmiyorum. Bir ipucu alabilir miyim?
Kadın.
Kadın.
çok açıklayıcı oldu.
<laughs> Kadın yani.
Captain Clark mı?
Reg bakıyorsun.
Aa doğru.
Aa, ikisi de bilemedi. Bu soru sıfır puan. Ee, peki Ceren'in herhangi bir totemi var mı?
Totem. Je t'aime.
Herhangi bir totemi var mı maç öncesi varsa ne?
Bence yok.
Var.
Var mı?
Saçımı örüyorum her maç.
Adanın var mı?
Bu totem değildir ama ya.
Senin yok.
Yok, doğru.
Evet. <laughs>
Doğru.
Genel olarak her maç öncesi yaptığım bir şey yok çünkü.
Hı hı.
Evet. Allah'a dua ediyorum.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Allah'ım iyi oynayayım.
O da totem sayılır aslında.
Yani.
Dua etmek. Ee, en sevdiği film ya da dizi.
Hadi bakayım. <laughs>
Ben mi cevaplıyorum ilk?
Hayır.
Ben cevaplıyorum.
Tamam. Film benimki. Öyle bir ipucu vereyim.
Tamam şimdi yabancı mı Türk mü? <laughs>
Yabancı. Yok yani yaba Türkçe dublajlı. Yabancı film ama.
Kanka filmi soruyorum, merak etme. Ben
<laughs>
Coach Carter demek istiyorum.
Tek attın.
Doğru.
Harbiden mi?
Doğru bu arada.
İşte bu.
Aa seninki.
Ee, Ceren çok zor.
Ben dizi yazdım.
<laughs> Dizi yazdın.
Yabancı dizi.
Yabancı dizi. Oo hiç aram yok.
Bayağı popüler oldu. Bayağı bayağı popüler oldu.
Ha şey Kulpamia, Kulpatuya falan mı?
Ah be.
Hiç bilmiyorum.
Şey yazdım. Ginny ve Georgia var ya Netflix'te.
<laughs>
İzleriz ya.
Ben hiç bilmiyorum. En sevdiği çizgi film karakteri.
Oo, bunu bilmen imkansız.
Sallıyorum bir şey diyor bak.
Bak o bile bilmiyor.
Ornitorenk Peri.
<laughs> Hayır.
Yok.
<laughs>
Hayır.
Ben söyleyeyim mi cevabı?
Söyle.
Arımaya.
Ne alaka?
Küçükken seviyordum ama. <laughs> Seninki. Çizgi film karakteri. Ne olabilir ki? Seni yansıtan bir şey falan mı?
Ben seninkinin cevabını unuttum.
Maysa ve, Maysa ve Bulut falan mı?
Yok kanka.
Evet, ikiniz de
Benimki şeydi. Robin'li Teen Titans'taki.
he, bilemediniz.
Hiç bilmiyorum.
Bu sorudan da sıfır puanla ayrılıyoruz. Süper kahraman.
Aa, bilirsin ya.
Spider-Man diyorum.
Doğru.
İşte bu.
<laughs> Onunki?
Onunki Batman.
Allah belanı versin.
İkinizinki de Spider-Man'di.
Evet. Allah. İşte görüyor musun ne gibi arkadaşlar var ya.
<laughs> Peki, basketbol olmasaydı hangi sporu yapardı?
Bunu bilirsin.
Futbol ya.
Evet. <laughs>
Allah seninki.
Ceren?
Ne güzel tanıyormuş beni ya.
<laughs>
Ceren çok önde bu arada.
Voleyboldur.
Ah be.
Futbol mu?
Futbol evet.
Sen futbol mu oynadın?
Ben birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar futbolda oynadım basketin yanında.
Ben de oynadım. <laughs> Hiç bilmiyorum.
Ben?
Hakem devreye giriyor. Burada kickbox yazmışsın ama futbol değil.
Aa pardon.
<laughs>
Ay, ay burayı keselim.
Yani
İkiniz.
Ay ben kickbox yazdığımı unuttum. Evet, ben bir de kickbox yapıyorum şey basketin yanında şu anda yapıyorum yani.
Evet, yarışmamızın en çok kazananı... Ay, en çok kazananı ne ya?
Ceren.
Tamam, tekrar söyle burayı.
Dur, Ceren mi çıkıyor?
Ceren'in doğrularını sayıyoruz.
Evet.
Şey, ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi Ceren.
Yarışmamızın kazananı... Abo.
Oo.
bir,
Ben iki tane.
Yedi.
üç tane de Ecrin.
Üç tane.
O zaman yarışmamızın kazananı en çok doğruyu bilen Ela Ceren oluyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Sponsorumuz medikalgelsin nokta com tarafından Allah sakatlık vermesin ama ihtiyaç halinde kullanabileceği <laughs> bir adet <laughs> bir adet ayak bilekliği hediye edilecek.
Şimdi verebiliyor musunuz? Hiç ihtiyacım yoktu.
Çok ihtiyacı var.
Bayağı ihtiyacı var.
E, Medikal Gelsin'e çok teşekkür ediyoruz.
Biraz var.
Arkadaşlar, bugünkü oyuncu masasına katıldığınız için ve bu güzel sohbetleri bizle yaşattığınız için e, teşekkür ederiz. Son olarak sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bizi ağır ettiğiniz ağır et.
Ay.
Ağır ettiğiniz. Baştan ağırladığınız için diyecektim.
Evet arkadaşlar, bugün e, oyuncu masasına katıldığınız için teşekkür ederiz. E, son olarak sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bizi ağırladığınız için çok teşekkürler.
Bizi ağırladınız. Teşekkür ederiz. Çok keyifliydi ve eğlenceliydi.
Evet.
Bizim için de çok keyifliydi. Biz de teşekkür ederiz. Ee, bir oyuncu masasının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün bizlerle Ela Ceren ve Ecrin Ada bulunmaktaydı. Ee, eğer siz de oyuncu masasına konuk olmak isterseniz Ankara Triple'ın iletişim sayfasından başvurabilirsiniz. Bir sonraki oyuncu masasında görüşmek üzere.